Evet arkadaşlar, sizin için 165. güne geldim. Hatta 170 oluyor şimdi. Canıma bakın. Evet şimdi. Ara bakın şimdi arkadaşlar. Durun. Hatta ayarlıyorum şu an arkadaşlar kamerayı. Ayarlayınca görürsünüz. Arkadaşlar. Ne? Nasıl? Nasıl? Sıfır canım var. Arka. 171. günde öldüm. Hayır. Yukarı çıktım. Yukarıdan vurdular bana. Neyse. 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 Oyuna dön. Oyuna dön. Tamam. Oyuna döner misin? Diyeceğim. Sıfırla sıfırla. Kay, ayrıl ayrıl. Ayrıl. Dur bakın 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 bakın. Şimdi bakın ne yapıyorum. Sonunda kaybettim. 171. gün ya. 171 gün kaldım. 171 gün kaldım. 171 gün kaldım. 171 gün kaldım da 171 gün kaldım. 171 gün kaldım. 105 171 gün aldım arkadaşlar. Bakın şimdi. Hani gözlerinizin önünde kaybettim ama hani bir zahmet senin içinde bakın şimdi. Ne? Nasıl bir şey yok? Git lan. Ya. Oğlum bu ne ya? Bari bir şey verseydim. Anne dur bir saniye. Arkadaşlar durun bakın. Gideceğim. 70, 80, 90. Hayır be. Git lan. Sanırım düştü. Arkadaşlar bugün bu kadar yaptım. 171 gün. Bakın. Bakın arkadaşlar 171 gün. Ben çıkıyorum. Bay bay. Abone olun he. Sizin için.